Sınav yaklaşırken rehberlik servisi kapısının en çok çalınmasına sebep olan konu yine sınav kaygısı.
Evet, tüm sınav grubu öğrencilerinde olduğu gibi bizde de durum aynı. Kaygıdan kurtulmanın yollarını arıyor öğrencilerimiz. Aslında insanlar kıymet verdikleri şeyler karşısında kaygılanır. Ailemiz, geleceğimiz, sağlığımız adına kaygılanıyoruz değil mi? Sınavda sizin değer verdiğiniz bir süreç ve elbette ki kaygılanılmayı hak ediyor. Yani kaygı alt edilecek bir duygu olmak yerine normal bir duygudur ve ölçülü olduğunda kişiyi motive eder.
Sınav sürecini başarılı atlatmak demek sadece derslerde yeterli olmaya çalışmak değil, bunları sağlarken bir yandan da ruhsal dengemizi koruyup sınav sürecini yönetebilmek demek. Mesela bir arabayı düşünün. Kaputun altında kocaman bir motor var ve arabayı hareket ettirmek için var gücüyle çalışıyor. Motor yoğun çalıştığında ise sürekli ısınıyor. Bu nedenle de önünde onu soğutmaya yarayan yine kocaman bir radyatör vardır. Yoksa motor yanar. Bizim de bu süreçte ruhsal dengemiz, psikolojik sağlamlığımız radyatörlerimiz gibi.
Evet hocam, yoğun bir efor sarf edilen bu süreçte ruhsal dengemizi korumaktan bahsediyorsunuz. Sayın hocam, bizler de öğrencilerimize stres yapma, rahat ol, kaygılanma demek yerine bu süreçte ruhsal dengelerini nasıl koruyabileceklerini anlatalım, ne dersin?
Kesinlikle gençler zaten akademik olarak uzun zamandır sınava hazırlanıyorlar ve neredeyse hazırlıklarını tamamladılar. O yüzden artık sadece oturup soru çözmek yerine hafif tempolu yürüyüş yapmak gibi fiziksel aktivitelerde bulunmaları çok daha faydalı olacaktır. Bu durum hem odaklanma becerilerini arttıracak hem de kaygılarını kontrol altında tutmalarına yarayacaktır.
Evet, beden sağlığında fiziksel aktivite kadar beslenme düzeni de önemli. Mesela sindirim sistemini bozacak ağır besinlerden kaçınmak iyi bir önlem olacaktır. Hafif ve sağlıklı bir kahvaltı da özellikle sınav günü için büyük önem taşıyor.
Ha bu arada beslenme demişken artık kahve tüketimini biraz olsun azaltmak gerekiyor gençler. Çünkü kahvedeki kafein başlangıçta kişinin daha konsantre olmasını sağlayabilir, evet, ama yoğun alımında ise konsantrasyon eksikliği ve maalesef uykusuzluğa neden olabiliyor.
Tabii hocam, uyku düzeni sağlıklı kalmak için özellikle de sınav yaklaşırken gerçekten büyük önem taşıyor. Aslında sosyal medyadan olabildiğince uzak dursak uyku düzenimizi de koruyabiliriz sanki. Teknolojik cihazların yaydığı mavi ışık görme ve uyku sorunlarına sebep olabiliyor. Aydınlık yarınlarımızı çok fazla mavi ışığa maruz bırakarak karartmak istemeyiz değil mi?
Hocam bir de sosyal medyanın şöyle bir etkisi var. Sosyal medya üzerinden sınavla ilgili bazı kişi veya kişiler yoğun bir kaygı ve korku yayıp bu kötü duyguları bize bulaştırabiliyorlar.
Bizler hızlı yayılan bir virüsten korunmak için ne yapıyoruz? Maske takıyoruz değil mi? Duygular da aslında virüsler kadar bulaşıcı. Bu nedenle virüslere karşı nasıl maske takıyorsak son günleri bir sosyal medya maskesi takarak geçirmek sizin için çok daha sağlıklı olacaktır.
Madem duygular bulaşıcı, o zaman olabildiğince neşeli insanlarla takılıp pozitif düşüncelerin olduğu ortamlarda bulunalım ki olumlu duygularımız artsın bu süreçte. Çünkü ne çevremizden aldığımız olumsuz geri bildirimlerin ne de kendimize yazdığımız olumsuz senaryoların faydalı olduğuna dair elimizde hiçbir kanıt yok.
Bireyler eğer sorumluluk sahibi ve azimli ise hayatlarında bir şekilde başarıya ulaşırlar. Sınav sonuçlarınız ne olursa olsun her koşulda çok çok kıymetli olduğunuzu lütfen unutmayın.